Fikrini uzun uzun gerekçelendiriyordu. Onun Kürdistan olarak tarif ettiği bölge aslında Türkmeneli'ydi. Telafer'den başlar, bir şerit gibi Diyala'ya kadar uzardı. Şimdi petrol denizi Kerkük önce tamamen Kürtleştirilecek, Kürt bölgesine Kerkük'ten petrol akacaktı. Kürt yönetim Kerkük'ün son statüsünün belirlenmesi için halk oylamasını şart koşuyordu. Kürt yerel yönetiminin başkanı Mesut Barzani bu geciktirilirse istikrar ve barışın tehlikeye gireceğini açıkça söylüyordu. 140. maddenin 700 bin insanın öldüğü, 1,5 milyon insanın sakat kaldığı, 2 milyon insanın vatanından göç ettiği bir ülkede uygulanmak istenmesi inanılır gibi değildi. Maddenin ilk ayağı normalleşmeydi. Normalleşmeyi Rızgar Ali'ye soruyorum.
There's an occupation.
İşgal altındaki topraklarda nasıl olup da normalleşmeden söz edilebilir ki?
Let's face it. There's an işgal here. Another country comes.
İşgal about what?
İşgal mi? Ne işgali?
Arapçayı gayet iyi bilen bir halkın işgalin anlamını bilmemesi olası mı? Ama işgalin adı burada ihtilaldi. İşgale ortak olanlar ihtilal sözünü daha sempatik bulmuş olmalıydılar. Kerkük İl Meclis Başkanı Rızgar Ali sözüne devam etti.
We thank American government because they liberated Iraq.
Biz Irak'ı kurtardığı için Amerikan hükümetine teşekkür ediyoruz.
So you think so?
Yeah.
Çok sevdikleri için mi sizi kurtardılar?
We thank they love Iraqi government, and they have also their benefit Iraq.
Belki onlar da buradan bir fayda sağlamış olabilirler. Irak çok stratejik bir bölge. Ama biz Orta Doğu'da yer alıyoruz.
Their strategical benefit in Iraq and in the Middle East.
Sadece petrolden ibaret değiliz. Bizim jeopolitik ve jeostratejik önemimiz de var.
And Iraq is an important country in the Middle East.
Irak Türkmen cephesinden Enver Bayraktar Bey, Rızgar Ali'nin Amerika sevdasına hak veriyor.
Bugün her ne o yönetim elde etmişse Amerikanların desteğiyle elde etmiş. Onun için Amerikanlar onlar için veli nimettir. Tabii onları yani severler, onları her bir şey sayarlar.
Irak Türkmen cephesinden Cemal Şan, Amerika sayesinde özgürleştiler. Irak resmi olmasa da parçalara ayrıldı diyor.
Şu anda kuzeyde isimsiz bir devlet vardır. İsimsiz, deklare edilmemiş bir devlet vardır. Onun altında da Irak yani siyasi coğrafya değil, beşeri sınırlarla bölünmüştür. Şimdi bir Şii bölgesinden Sunni bölgesine geçmek imkansızdır.
İşte böyle bir ortamda normalleşmeden, sayımdan, oylamadan bahsediliyordu. Bağımsız Türkmen Hareketi Başkanı Kenan Şakir sözde seçimleri anlatıyordu.
İki seçimde, referandumda ne bir şekilde sahteler oldu, ne bir şekilde oyunlar oldu. Binlerce, on binlerce, yüz binlerce oylar kullandı. Kim oraya söyledi? Birleşmiş Milletler'in gözü önünde, koalisyon güçlerinin gözü önünde biz şikayetler yapıyorduk. Binlerce, binlerce, on binlerce Kürt kardeşlerimiz burada oy kullandılar güvenli bölgede, sözde Kürdistan'da, Cetler Çarşı'da aynı orada iki misli, üç misli oy kullandılar. Yani acaba orada insan bu şekilde olursa 600 bin, 600 bin insan yerleşip şimdi Kerkük'te. İşte Kerkük'ün demografi bozulmuş.
140. madde dayatılan bir anayasanın Kerkük'e biçtiği elbiseydi. Anayasanın bu maddesine göre normalleşmeyi nüfus sayımı takip edecekti. Sonra bir referandum yapılacak ve Kerkük nihayet sahibini bulacaktı. Hiçbiri olmadı. Kerkük bu şartlarda normalleşemedi. Nüfus sayımı Mart 2007'deydi, o da gerçekleşmedi. Referandum ise ileri bir tarihe ertelendi. Gariptir, 100 yıl önce de bu bölgede bir referandum istenmişti. Bakalım onlar kimdi ve nasıl bir karar vermişlerdi? Osmanlı İmparatorluğu çatırdayarak çökmüş, Türkiye Cumhuriyeti kurulmuştu. Yeni Cumhuriyet'ten koparılacak son parça Musul ve çevresi olacaktı. Musul Lozan Konferansı'nda 23 Ocak 1923'te masaya geldi. Musul'da yaşayan 500 bin kişi Anadolu'ya bağlıydı ama İngiltere'nin gözü de siyah altındaydı. Anadolu daha yeni çıktığı savaştan yorgun, İngiltere'nin Musul oyunuyla karşılaşmıştı. İngiliz oyunu sorunu sürüncemede bırakmaktı. Musul sorunu Milletler Cemiyeti'nin kararına bırakılacaktı. O zaman Türkiye cemiyete üye bile değildi. Cemiyet yanlıydı, emperyal amaçları vardı. Türk heyeti Lozan'da Musul halkı için bir halk oylaması önerdi. Orada yaşayanlar geleceklerini kendileri tayin edeceklerdi. Öneri Lord Curzon tarafından reddedildi, gerekçesi ilginçti. Curzon'a göre bölge halkının oy verme alışkanlığı yoktu. O nedenle oylamanın amacını anlayamayacaklardı. Yanlış sonuç çıkabilirdi. Referandum talebi reddedildi. Lozan'da Musul meselesi masaya geldiği anda Anadolu'da İngiliz eliyle örgütlenen Kürt isyanları eş zamanlı olarak patlak vermişti. Musul kurtarılamadı. Yeni Cumhuriyet bir yandan Kürt isyanlarıyla boğuşuyor, bir yandan Düyun Umumi baskısıyla karşılaşıyordu. Sonunda Ankara Antlaşması imzalandı. 16 Aralık 1925'te Milletler Cemiyeti Musul'u Irak'a verdi.
Musul vilayetindeki petrol gelirinin %10'u 25 yıl boyunca Türkiye'ye bırakıldı. Türkiye aldığı 500 bin İngiliz sterlinini düyun umumi borçlarını kapamak için kullanacaktı. Ağrılı acılı bir ayrılık yaşandı. Musul'da yaşayan Kürt, Türkmen ve Arap halklar Türkiye'ye katılmak için çabaladılar. Kerkük'te Ahmet Bayatlı anlatıyor.
Kerküklüyüm ben. Anadan, kocadan dedelerimiz buralı, Kerküklüyüz biz. Takriben 3,5 milyon civarında biz insanız burada. Biz işte çoklar baskılar gördük. Ama Saddam rejimi çok yaptı bize fana fana işler. Hatta bugüne kimin. İşte bugün de daha beter yapırlar bize. Eller var gezir içimizde. Barzani gibi, Celal gibi türlü türlü insanlar burada para şey edirler, sürürler insanlarımızı, düşkün insanlarımızı çekirler. Ama her insan çekebilmezler parayla.
Bir zamanlar kaynakçılık yapıyordu. Şimdi artık gözleri görmüyor. Karısı, üç kızı, damadı ve torunu Kerkük'ün bir mahallesinde kirada oturuyor. Evden dışarı pek çıkmıyorlar. Karısı İlham bir şeyleri yoktan var etmek için uğraşıyor. Ayda 100 dolara geçiniyorlar.
Saddam döneminde zulüm kadar çok idi. Bes emniyet var idi. O kadar. Bes şimdi emniyet de yok, zulüm de o kadar çok. Hasreten Türkmen milleti üzerine. O kadar zulümler var ki göz göre öldürmek, tükenleri şey etmek, yani tehdit etmek, zenginlerimizi kaçırtmak, memleketimizi yani yok etmeye bir kere çalışıyor. Hayat yekten değişti. Neden Amerika başka millete bir yol verdi, her yeri harabe etti. Mesela memleketin şeyleri, daire yerleri. Neden? Sen gelip sen bizi kurtar etmeye yoksa harap etmeye, tahrip etmeye. Memleketimizi tapu daireleri, cinsiyet. Şimdi burada oturdum, gözyaşı dökürdüm.
Oturdukları sokakta tüm evler yıkıldı yıkılacak gibi. Tam yanlarındaki hariç. Komşuları ticaretle uğraşıyor. Kerkük'e bir şeyler getiriyor, bir şeyler satıyor. Sokağa yapıştırılmış gibi duruyordu, Kerkük'te olanları anlatır gibiydi. Doğduklarından beri susuz, elektriksiz ve patlama sesleri eşliğinde büyüyen bu sokağın çocukları erkenden hiçbir şeye şaşırmamayı öğrenmişlerdi.
Amerika'nın Irak'a getirip birilerine teslim ettiği demokrasiyi ve normalleşme laflarını Türkmeneli Televizyon Müdürü Adnan Sarıkahya örneklerle anlatmıştı. Adnan Bey karamsardı. Üzerinde Türkmeneli olan her şeyde adeta lanet vardı.
Herhangi bir patlama olduğunda, gerçi şimdi patlamalara katı bir şekilde gidemiyor. Bizim kameramanlarımız yasaklandı. Yani Türkmen televizyonu olduğu için yasaktır, gidemiyorlar. Başkalarından biz görüntüler alıyoruz.
Kim yasaklıyor? İl Meclisi.
Yani burada yani ilgili makamlar yasaklıyor.